Daha geçen hafta işe başlayan Yalçın Demirel kardeşimiz Uşak'ımızın daha güzel görünmesi, daha temiz olması adına göreve başladı. Ve de göreve başladıktan birkaç gün sonra ise çalışırken bir cüzdan buluyor. Cüzdan bir emekli öğretmene ait ve de o cüzdanı bulduktan sonra şefine gerekli iletişime geçip ve de cüzdan sahibine teslim edildi. Ben özellikle cüzdan sahibinin bu hassas düşüncesinden dolayı kendisi teşekkür etti. Bu küçük hediyeyi biz Yalçın kardeşimize, emekli öğretmenimiz adına takdim ediyoruz. Aynı şekilde biz de bu onurlu ve gururlu yaptığı davranıştan dolayı da hem sendika başkanımız ve yöneticilerimiz ve de şefi olarak biz de belediye başkanı olarak çok değerli çalışma arkadaşımız Yalçın kardeşimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Hem Allah katında yaptığı bu önemli bir görevden dolayı hem de bu düşünceye sahip olan namuslu, şerefli bir çalışma arkadaşımız olduğundan dolayı muhakkak birçoğu böyle. Eminim ki birçoğu da çalışan arkadaşlarımız aynı görevi yapardı. Ama Yalçın Bey bu işi başına geldiğinden dolayı biz de onu belgelendirdik ve de teşekkür ettik. Emekli öğretmenimize de buradan ayrıca selamlarımızı iletiyoruz. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Başkan.
Sağ olun.